Cloud'da ne yazıyorsa o düşer bu mikrofona. Veri akıyor evrenden, Burcu bağlı buluta.
Selam, ben Burcu. Cloud'da Ne Yazıyorsa O podcast'inin ilk bölümüne hoş geldin. Hiç düşündün mü? Hayat aslında biraz yazılım gibi. Bazen donuyoruz. Bazen garip hatalar veriyoruz. Bazen de durup dururken kendimizi çökmüş halde buluyoruz. Ve bazen de sadece sessiz modda kalmak istiyoruz. Belki bu bakış açısı uzun süredir yazılım sektöründe çalışmamdan geliyor olabilir. Ya da kim bilir, yazılım belki de artık hayatımızın ruhuna bile entegre olduğu için de olabilir. Ama kabul ediyorum, bir noktadan sonra onun beni şekillendirmesine izin vermek, metaforik de olsa epey hoşuma gitmeye başladı. Evet, belki bir yazılım değilim ama ben de zaman zaman donuyorum, virüs kapıyorum, restart atıyorum. Ve en çok da özellikle şu sıra kendimi sessiz moda alıyorum. Eğer sen de bazen kendini sessize alıyorsan ve o sessizlikte bir şeyler duymaya da başladıysan aramıza hoş geldin. Burası tam olarak bir teslimiyet, bir kabulleniş, bir özgürlük alanı olacak. Cloud'da ne yazıyorsa o derken tabii ki de sana canım ne yazıyorsa o oluyor işte, ne çıkarsa bahtına demeye gelmedim. Aksine herkes teslimiyet anlatıyor ya, hani kader, kısmet, nasip. Tersinden ne haber demeye geldim. Mesela hayat bizim elimizde, versiyonu biz güncelliyoruz desem. Çünkü ben inanıyorum ki hayat bizim elimizde, sürüm bizde ve versiyonu da biz güncelliyoruz. Evet, her zaman her şeyi çözmek zorunda ya da anlamak zorunda değiliz. Bazen sadece olanı olduğu gibi kabul etmek de yeterli. Ve bu podcast tam da bunun için aslında. Sana belki de biraz da yaşadıkların konusunda yalnız olmadığını hissettirmek, ben de buradayım diyebilmek için geldim. Çünkü ben kendimi sadece bir anlatıcı olarak değil, hayatın yazılım gibi işleyen dinamiklerini anlamaya çalışan biri olarak görüyorum. Uzun yıllardır teknoloji alanında çalışıyorum. Ama gördüm ki asıl mesele sistemleri değil, kendimizi güncellemekte. O yüzden bu podcast boyunca seni güncellenmeyen sistem eninde sonunda çöker mottosuyla karşılayan biri olacağım.
Yani <sighs> bu podcast'i başlatmamın açıkçası tek bir nedeni yok. Saymakla da geçirmeyelim istersen bu bölümü. Özünde bu podcast'i başlatmamın amacı sistem hatalarını fark eden ve güncellemeye cesaret eden herkese seslenebilmek. Çünkü fark ettim ki yaşarken, gelişirken ve bazen de çuvallarken ben aslında sürekli versiyon atlıyorum. Kendimle ilgili güncellemeler yapıyorum. Ve zamanla bu güncellemeler daha hızlı, daha yoğun da gelmeye başladı. Tıpkı <laughs> pandemiden sonra herkesin bir anda teknolojiye adapte olması gibi ben de kendime sürekli adaptasyon güncellemeleri yollarken buluyorum. Hatta zaman zaman yeni halimin, yeni düşüncelerimin, yeni bakış açımın yer aldığı yeni sürümümü çevreme de yolluyorum. Versiyon notu yok, uyarı yok, hiçbir şey yok. Direkt force update'i basıyorum herkese. Ve içten içe de fark etmelerini, kabul etmelerini bekliyorum <laughs> bendeki bu değişimi. Yani anlayacağın üzere bu ilk bölüm aslında hayata nasıl baktığımı, sana nasıl sesleneceğimi anlatacak biraz. Burada haftalık bir nevi sesli güncelleme notları paylaşacağım seninle. Ve bugün ilk bölümü paylaşırken benim için biraz özel bir gün. Yeni yaşıma girerken yeni sürümüm olan versiyon 3.2'yi yayına alıyorum. Ve eğer hazırsan yeni sürümde neler değişti biraz sana ondan bahsetmek istiyorum. Ama öyle madde madde sayarak gitmeyeceğim. Hani hayatını böyle bir kenara çekip kendinle dürüstçe konuştuğun anlar olur ya. İşte biraz öyle anlatacağım. İçimi döke döke yani. Ve eğer hazırsan başlıyorum. Bu sürümde bazı şeyleri artık taşımamaya karar verdim. Mesela artık belki düzelir diye diye kendimi tuttuğum o sonsuz döngüye veda ettim. Sürekli görünme ve duyulma çabasını sistemden tamamen sildim. Ve belki de benim için en önemlisi olan kendimi küçümseyen o iç sesle vedalaştım. Sonra da döndüm ve şöyle dedim kendime. Tamam Burcu, bunları silmeye karar verdin. Ama neden? Gerçekten ne oldu da o belkileri çöpe attın? Ne oldu da o hep çevrim içi olma halinden vazgeçtin? İşte şimdi onlardan biraz sana bahsetmek istiyorum. Yani bu yeni sürümün asıl kodlarını gel beraber açalım. Bir nevi code review yapalım seninle. Belki düzelirler. Ahı umutla beklenen ama sadece içimi şişiren belkiler. Artık desteklemiyorum. Gerçekten. Çünkü bazı insanlar ve bazı durumlar için içten içe hep şunu düşünürdüm. Belki bir gün değişir. Ama beklediğim güncellemeler bir türlü gelmedi. Bilmiyorum, belki de sistemleri hata verdi. Ya da belki de asıl sorun onlarda değil, beklentideydi.
Sonra bir yerde şunu fark ettim. Bazı şeyleri düzeltmek benim de görevim değilmiş. Evet, yani bilmiyorum, belki de en büyük fark edişim buydu. Bu versiyonda dedim ki kendime, yeter be Burcu, sen teknik servis değilsin. Her bozuk şeyi tamir etmek senin görevin değil. Sistem bir süre sonra otomatik senkronize olmuyorsa benim zorlamamın bir anlamı olmadığını fark ettim aslında. Mesela o kapısından girerken içimin kıvrıldığı yerlerin bir gün beni gerçekten içine çekeceğine inandım. Her gün aynı adımları atsam da bir sabah yönün değişeceğini düşündüm. Yani sanki yol aynı kalsa da yürürken hissettiklerim bir zaman sonra değişir gibime geldi. Ya da daha somut bir örnek vereyim. Mesela buzdolabında bir hafta durduran o şüpheli görünümlü meyveler vardır ya hani. Rengi hafiften değişmiştir. Atmaya kıyamazsın. İçten içe belki daha tazedir ya, yazık olur şimdi atmaya dersin. Ama değillerdir, onu da bilirsin. Bekledikçe sadece yer kaplarlar, içini rahatsız ederler ve sonunda da çöpe giderler zaten. İşte benim hayatımdaki bazı ilişkiler, bazı beklentiler de tam olarak böyleydi. İçten içe çoktan bayatlamışlardı ama ben hala biraz daha beklesem belki değişir diyordum kendime. Kafamda hep şu vardı. Bak var ama olsun, sonraki versiyonda fix gelir. Yıllar böyle geçti. Ve sonra fark ettim ki bize hep beklemek erdemdir diye öğretmişler. Sabret, dayan, katlan. Ama kimse dememiş ki bu beklediğin şey sana hizmet ediyor mu gerçekten? Yoksa sadece sisteminde boş bir yer mi kaplıyor? Yani evet, bazen beklemek değerli. Ama bazen de beklemeyi bırakmak kendine saygının ta kendisi. Peki ben ne yaptım? Bazı şeylerden vazgeçtim. Bazı insanlara dair belki bir gün değişir dosyalarını kapattım. Çünkü dürüst olayım, bazı insanlar gerçekten sırayı başkasına veremeyecek kadar aç. Ve bazıları bencilliği geçici değil, adeta lifelong <laughs> paket olarak kullanıyor. Yani <laughs> hiç trial versiyon da görmemişler. Bir de adaletsiz insanların bir sabah uyanıp bugün de adil olayım ya demesini bekledim. Gerçekten bir sabah adaletin çiçek gibi açacağına inandım ama bazı topraklar susuzmuş. Gerçi hadi çok da karamsar olmayalım şimdi burada. Belki hala bazıları beta sürümünde çalışıyor da olabilir. Ya da biz öyle farz edelim. Ama işte bu kadar bekleyince insanın içi de bayağı kararıyor gördüğünüz gibi. Umudu da azalıyor. Ve bir noktada kendine şu soruyu soruyor. Daha ne kadar belkiyle yaşayacaksın? Gerçekten bu toleransı ne zamana kadar hala sürdüreceksin? Cevap netti.
Seni olduğun yerde tutan ama aslında hep biraz daha geciktiren, hep biraz daha erteleyen o belkileri artık bu sürümde sistemim desteklemiyor. Evet, yanlış duymadınız. Kusura bakmayın, bu kullanıcı artık belki düzelir sürümünü desteklemiyor. Lütfen yeniden başlatmadan önce niyetinizi gözden geçirin. Şaka bir yana, belki biraz daha hafif ve biraz daha dingin hissetmek için belkilerinden arınmayı sen de bir deneyebilirsin. Burcu 3.2 versiyonunun bir sonraki güncellemesi ise sürekli açık kalan görünürlük durumu. Kapatıldı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. O hep aktif, hep ulaşılabilir gibi yaşama gayreti. Mailde yeşil, WhatsApp'ta mavi, sosyal medyada çevrim içi. Gerçek hayatta benim ruhum hep out of office. Sanki görünmezsek yok olacakmış gibi hissetmek, bir şey yapmazsak unutulacakmış gibi yaşamak ya da cevap vermezsek yanlış anlaşılacakmış gibi hissetmek. Hadi ama dürüst olalım. Gerçekten ulaşılamaz olursak dışlanacakmış gibi hissetmeyen kaç kişiyiz ya şurada? Ya ama bir noktada fark ediyorum ki, ya da şimdilik en azından fark etmeyi seçiyorum diyelim. Ben zaten varım. Ben görünmesem de varım. Kendimi hatırlatmasam da varım. Mail anlık dönmesem de varım. Mesaja geç cevap versem de varım. Durmadan içerik üretmesem de varım. Varım, varım, varım. Yani en kötü sana bana göre değilse bile fizikçilere göre hani hacmi olan her şey bu dünyada varsa eğer, ben de hacmi olan bir burcu olarak varım. Ben zaten buradayım. Ben hala yaşıyorum. Hala değerliyim. Yaşadığımı kanıtlamam için bir şeyleri başarmam ya da sürekli görünürlük için çaba sarf etmeme gerçekten gerek var mı? Yıllarca ulaşılabilir olmakla var olmak arasında yanlış bir denklem kurmuşum. Kabul ediyorum. Hepimiz gibi. Ve en kötüsü de şu, sürekli görünür olmakla gerçekten görünmek aynı şey değilmiş. Gerçekten var olmak ya da görünür olmak, sürekli bir şeyler söylemek, sürekli bir şeyler göstermek ya da birilerine cevap yetiştirmek mi gerçekten? Peki dışarıya cevap vermeden önce sen biliyor musun gerçekten içindeki cevabı? Ve şimdi versiyon 3.2'de ne yaptım biliyor musun? Görünürlük durumumu yalnızca kendime açık yaptım. Evet, sürekli bildirim yollamıyorum artık birilerine. Sessiz modum aktif. Ve inanır mısın? Biraz klişe olacak ama sessizlik düşündüğümden çok daha huzurlu çıktı. Sanki ruhuma küçük bir format attım da sistem kendine geldi gibi. Eğer biri beni gerçekten anlamak istiyorsa artık çevrim içi olup olmadığıma değil de belki enerjimin açık olup olmadığına bakabilir mesela. Bir nevi ruhsal uçak modu aktif diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Kısacası ben artık görünürlük ayarlarımı kendime özel yaptım. Ruhsal gizlilik politikamı da değiştirdim. Ve eğer ulaşılamıyorsam lütfen üzülme. Sistem güncelleniyor olabilir. Yani şöyle özetleyeyim. Benim artık her yerde olmaya değil de belki de olduğum yerde kalmaya ihtiyacım var. Ve bazen görünmediğinde emin ol çok daha fazla görünüyorsun. Peki bu sürümde başka ne değişti? Kendini küçümseme yazılımı kaldırıldı. Uzun bir süre boyunca içimde görünmeyen bir yazılım çalışıyordu. Bu da böyle sanki arka planda sürekli çalışan, RAM yiyen ama ne işe yaradığını da tam bilmediğim bir program vardır ya. Hani adını koysan yetersizlik egze gibi bir şey koyarsın mesela. İçten içe yeterli değilim mırıltıları, daha çok yapmalıyım takıntıları, ben kimim ki bunu isteyeyim, bunu anlatayım, bunu yaşayayım saçmalamaları. Her güzel şeyin ucunda bir soru işareti, acaba bunu hak ediyor muyum? Ya inan bana başarıları küçümseyip hataları büyütmekte gerçekten ama gerçekten bir ustaydım. Ne zaman bir şey başarsam hemen içimdeki şu ses devreye girerdi. Aa, ne var ki bunda? Herkes yapar. Şansın oldu, çok da abartma. <laughs> Yani sanki otomatik düzeltme dediğimiz o autocorrect eklentisi gibi çalışan bir şey vardı içimde ve bütün iltifatların başına bir ama ekliyordu sürekli. Birisi dese ki Burcu bugün harika görünüyorsun. Hemen iç sesim devreye girerdi. Evet ama saçlarımı yıkamadım bugün. Ya da çok iyi bir iş çıkardın dese mesela birisi. Cevabım hazırdı. Ya aslında son dakika yetişti, çok da iyi değil bence derdim. <laughs> Sanki kendimi biraz fazla sevsem başkalarının gözünde hemen egolu olacaktım. Sanki bir şey iyi yaptığımda hemen şımarmamam lazımdı. Ya işin garibi de ne biliyor musun? Bu küçümseme dışarıdan da gelmiyor. Resmen içimde bu küçük canavar benim en büyük düşmanım olmuştu. Hani derler ya, düşmanını uzağında arama, bazen en yakınına gizlenmiştir diye. İşte tam olarak bu öyle bir şeydi. Yani <laughs> bu nasıl bir manipülasyon? Başkası överken içimdeki o tanıdık ses hemen devreye giriyor. Abartma şimdi, o kadar da değil. Her bravoya bir ama ekliyor falan. Her güzel cümleye bir gölge düşürme çabası. <sighs> Sonra bir yerde fark ettim. Bu yazılım resmen bir virüs gibi çalışıyor. Sürekli kendini çoğaltıyor. Ve manipülasyonun dozu da giderek artıyor. En güzel hisleri bile gölgeliyor. Ama belki de En ama en çarpıcısı şuydu. İp içeride bir yerlerden yükselip birden boğazıma düğümlenen bu iç sesin sahibi ben değildim. Belki öğretmenlerimden, belki çocukluktan, belki toplumsal kodlardan içime sızmış bir yazılımdı aslında. Ama artık biliyorum. Bu yazılım bana hizmet etmiyor. Bana küçül diyen her satırı içimden söküp çıkardım. Ve son güncelleme ile birlikte de ben kimim ki pop-up'ları artık çıkmıyor bir yerlerden. Yeterli miyim virüsünü karantinaya aldım. Şimdi kafam biraz da şöyle çalışıyor. Küçük de hissedebilirim bazen ama küçülmek zorunda değilim. Sessiz de kalabilirim ama bu susturulmayı kabul etmek zorunda olduğum anlamına gelmiyor. Övülmek hoşuma gidebilir ve evet, bu beni kötü yapmaz. Şimdi kendime söylediğim cümlelerde küçülten değil, büyüten kelimeleri seçiyorum. Mesela eskiden birisi beni övdüğünde hemen lafı değiştirirdim. Duymazlıktan gelirdim. Şimdi ise karşımdakine eşlik ediyorum. Beraber bana <laughs> iltifat ediyoruz. Böylece evrende yankılandırıp kendime daha çok alan açmayı sağlıyorum. Çünkü artık şunu fark ettim. Kendimi küçük görerek kimseye alan açmış olmuyorum ki. Sadece kendimden çalmış oluyorum. Sadece kendimden, kendi potansiyelimden ve evrendeki varlık alanımdan çalmış oluyorum aslında. Ve ben artık kendimi seçiyorum. Çünkü öğrendim ki kendimi sevmek başkasından büyük olmak değil, kendimi sevmek aslında sadece kendimi sevmekmiş. İçimdekinin sesini biraz daha açmakmış. Ve evet, Burcu 3.2'nin sürüm notları şimdilik bunlardı. Bu sürüm gördüğünüz gibi biraz daha olgun, biraz daha seçici, biraz da hafif delilik içeriyor. Hala arada sistemde 2.7 gibi çalıştığım, hatta 1.4 gibi trip attığım günler olmuyor mu? Oluyor canım, olur arada öyle. Umarım dinlerken sen de kendinden bir şeyler bulmuşsundur. Bu ilk bölüm biraz tanıştık. Dediğim gibi ben bir yazılım değilim ama arada sırada güncelleme <laughs> alan bir insanım. Hepimiz gibi. Bir sonraki bölümde versiyon geçişimizi biraz daha kurcalayacağız. İlk kırılmalar, reset tuşuna bastığımız anlar, yani hayatın CTRL Alt Delete kısımları. Eğer senin de dinlerken içinde bir yerlerde pop-up'lar çıktıysa, aa evet bu bende de oluyor dediysen, işte tam olarak orada buluştuk zaten. Çünkü bil ki yalnız değilsin. Hepimiz bir noktada kendimizi güncelliyoruz.
Ve yeni yaşıma, yeni versiyonum için çok heyecanlıyım. Hoş geldin versiyon 3.2. Bu arada çevreme buradan duyurulur. Hazır olun, bu gece Force Update'i yayınlıyorum. Haftaya görüşmek üzere. O zamana kadar kendini ihmal etme, bildirimlerini susturmayı unutma ve bazen sadece iç sesinle çevrim içi kal. Sonuçta Cloud'da ne yazıyorsa o. Ama merak etme, o Cloud'da kim yazıyor artık biliyorsun.
Cloud'da ne yazıyorsa o düşer bu mikrofona. Veri akıyor evrenden, Burcu bağlı buluta.